Bir kenti imar ederken nesli ihya etmeyi ihmal ederseniz, ihya etmeyi ihmal ettiğiniz nesil, imar ettiğiniz kentlerinizi, şehitler, şehirlerinizi alt üst eder, perişan eder. Şeyh Edebali Osman Gazi'ye nasihat ederken insanı yaşat ki devlet yaşasın. İnsanı yaşat ki toplum yaşasın. İnsanı yaşat ki kainatta huzur olsun. Eğer siz bir beldeyi imar ederken neslinizi unutursanız, neslinizi ıskalarsanız, siz parklar yapar, bahçeler yapar, efendi yollar yapar, köprüler yapar ama bütün bunları kullanacak nesli siz ihmal ederseniz, bu güzel imar ettiğiniz şehirleri bu nesil harap eder. Bugün artık ikiden bir şunu duyuyorsunuz. Efendi çocuk istismarı, kadına şiddet, şurada bilmem şu vaka, şurada bilmem bu vaka. O parklarda rahat bir şekilde oynaması için yapılan, çocuklar için yapılan o parklarda çocuklar güven içerisinde oynayamıyorsa o parktan bana ne? Eğer o yaptığınız kaldırımda çocuk top koşuşturamıyorsa, çıkıp rahat bir şekilde güven içerisinde oyna, oynayamıyorsa o kaldırımdan bana ne? İstersen sen o kaldırımı altından gümüşten yap, kimi ne ilgilendirir? Benim beş yaşındaki çocuğum o parkta istediği gibi sallanamıyorsa, evinin önündeki sokakta kaldırımda rahat bir şekilde oynayamıyorsa bana ne sizin yaptıklarınızdan? Park niye yapılır? Çocuk gitsin rahat etsin diye. Peki o parkta çocuk rahat etmeyecekse o parktaki yapılmasındaki anlam ne? Beş yaşındaki çocuk, bir insan nasıl bir zihniyete sahiptir ki beş yaşındaki çocuğa farklı bir gözle bakar? Bire çakal, o bir sıbyandır, o bir melektir, o bir goncadır, o bir güldür, o bir çiçektir be zalim.
Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sabah namazını eda ederken birinci rekatta tam altmış yetmiş ayet okuyor. Yani birkaç sayfa okuyor. Ama ikinci rekata geldiğinde arka taraftan bir çocuğun ağladığını duyunca Hazreti Muhammed Mustafa İhlas'la veya Kevser suresiyle ikinci rekatı bitiriyor ve selam veriyor. Ya Resulallah, neden neden kısa okudunuz, duymadınız mı? Çocuk ağlıyor. Peki o çocuğu istismar eden, eğer sen Müslümansan ki zannetmiyorum ki öyle olduğunu düşünsek bile, yarın yevmil mahşerde Hazreti Muhammed Mustafa'nın huzurunda hangi göz, gözle onun yüzüne bakacaksın? Düşünün, dört yaşında, beş yaşında düşünmek bile insanı alt üst ediyor. O dört yaşında, o beş yaşındaki istismara maruz kalan o yavrunun ana ve babasını düşünebiliyor musunuz? Bir yerine koyun, o ana babanın yerine kendinizi koyun. Efendi bir ilçe ayaktaymış. Emniyet güçlerimiz sağ olsunlar. yüz elli kişilik bir ekip kurmuşlar. Sonra o canavarı yakalamışlar, değil mi? Peki ne olacak? Canavarı yakaladılar. Götürdüler emniyete. İfadesini aldılar. Tutanaklar tutuldu. Altına imzalar atıldı. Sonra mahkemeye çıkarıldı. Mahkeme karar verdi. Atın bunu, tıkın içeriye dedi. Sonra ne olacak? O istismara maruz kalan o çocuğun babasının verdiği vergilerle bu canavar içeride beslenecek. Bu çocuklara istismarda bulunan zalimleri, çakalları götürüp de hapishanelerde besleyenlere ben hakkımı helal etmiyorum. O beş yaşındaki yavrumun çektiği sıkıntıyı, haleti ruhu düşünebiliyor musunuz? O ananın babanın halini düşünebiliyor musunuz? Gidin şu küçük çekmecede şu anda beş yaşındaki evlatları o hale maruz kalan o ana babaya bir sorun. Ana baba sen artık var mısın yok musun? Ana baba yaşıyor musun? Ekmeğin tadı ne, suyun tadı ne ana baba, anlıyor musun? Hani derler ya, ateş düştüğü yeri yakar. Çocuklara dokunmayın. Bırakın çocuklar benim yarınlarım, benim geleceğim. Çocuklar bizim gülümüzdür, çiçeğimizdir. O çiçeğe dokunanları ey idareciler, ne olursunuz. Elbette hayat kutsaldır. Hayata kastedilemez, eyvallah. Lakin o çocuğun hayatı yok mu?
Çocuğun yarınlarını kararttınız be. O çocuğun geleceğini kararttınız. O çocuk hayatı boyunca o travmadan kurtulamayacak. Hep insanlar o gözden bakacaklar buna. Ve siz buna da müsaade ederseniz idareciler, yarın yevmil mahşerde o yavru unutmayın ki sizden davacı olur. Biz idarecilerden bir şey istemiyoruz şu anda ya. Ne istiyoruz? Hakkımız olanı. Yani suçluya hak ettiği cezayı verin, bunu istiyoruz. Hainin cezası bellidir. Tecavüzcünün çok af buyurun cezası bellidir. Bunun ötesi yok. Bunun cezası nedir? Ölümdür. Öldürün. Bakın ikinci defa bunu duyar mısınız? Mümkün değil ya.